Herkese merhaba. Uzay, gezegenler, ay, astronot ve kozmonotlarla ilgili merak ettiğin her şey bu videoda. Hadi beraber ufak bir keşif turuna çıkalım. Videonun sonunda da ufak bir sürpriz seni bekliyor.
Mucit Panda.
Astronotlar uzayda nasıl uyur? Uzayda astronotların baş etmek zorunda oldukları en önemli şeylerin başında yerçekimsiz ortam gelir. Astronotlar uyurken kendileri için özel yapılmış uyku tulumuna girerek uyurlar. Ancak uyku tulumlarını bir yere bağlamak zorundalar. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan astronotlar bir günde yaklaşık on beş kez güneşin doğuşunu ve batışını izlerler. Bu nedenle astronotların uyku saatleri dünyaya göre ayarlanır. Astronotlar sekiz saat sonra neden uyandırılır? Astronotlar günde ortalama sekiz saat uyurlar. Peki onlar nasıl uyanır? Uzayda zaman kavramı yok. Bu nedenle astronotların uyanması dünyadaki kontrol merkezinden gelen müzikle sağlanır. Astronotlar yemek yiyebilir mi? Astronotlar genelde konserve, kurutulmuş veya içerisine sıcak su eklenerek yumuşatılmış yiyecekler yerler. Kaşık ve çatallarını nemli bir bezle silerek tekrar tekrar kullanırlar. Astronotlar uzayda her gün en az iki saat egzersiz yapmak zorundadırlar. Çünkü yer çekimi etkisinin azalmasıyla astronotların kasları zayıflar. Bu nedenle günde iki kere spor yapmak zorundalar. Uzay istasyonunda her astronotun belirli bir görevi vardır. Sabah kahvaltıdan sonra bazıları laboratuvarda çalışmalar yapar, bazıları ise istasyonda bozuk olan parçaları tamir eder. Çalışmadıkları zamanlarda astronotlar kitap okur, müzik dinler, bazen de dünyanın muhteşem görüntüsünü izlerler. Astronotlar nasıl banyo yapar? Astronotlar uzay istasyonunda temizlenmek için bizim bildiğimiz gibi banyo yapmazlar. Sabunlu bezle vücutlarını silerler. Ardından ıslak kağıtla sabunu temizleyip kurularlar. Saçlar suyla durulanmaya gerek olmayan özel şampuanlarla yıkanıp kağıt peçeteyle kurulanır. Uzay istasyonu içinde suyun akmasına izin verilmez. Çünkü elektrik sistemine kaçan su arızalara sebep olabilir. Gelelim en önemli soruya. Astronotlar tuvaletlerini nasıl yapar? Tuvalet gereksinimleri için özel yapılmış klozetler vardır. Astronotlar kendilerini klozete sıkı sıkı şekilde bağlarlar. Bu klozetler güçlü bir vakum sistemiyle çalışır. Katı atıklar kurutularak metal kaplarda dünyaya getirilir. Astronotlar dişlerini fırçalar mı? Elbette, ama dişlerini fırçalarken yutulabilir diş macunu kullanırlar. Bir sonraki bölümümüzü sen belirlemeye ne dersin? Uzaya, aya dair merak ettiğin her şeyi benimle paylaş. Yeni bölümde hepsini cevaplayalım.
Mucit Panda.
Akıllı oyuncaklar için tıkla.